Zamanımızda İbn Teymiyye'yi taklid etmek modası ortaya çıktı. Onun sapık yazılarını savunuyor ve kitaplarını, bilhassa Vâsıta kitabını bastırıyorlar. Bu kitap baştan başa onun Kur'ân-ı Kerîm'e ve hadîs-i şeriflere ve icma-ı müslimîne uymayan fikirleriyle doludur. Okuyanlar arasında büyük fitne ve bölücülük uyandırmakta, kardeşi kardeşe düşman etmektedir. Hindistan'da bulunan Vehhabiler ve başka İslam memleketlerinde bunların tuzaklarına düşmüş olan cahil din adamları İbn Teymiyye'yi kendilerine bayrak yapmışlar, ona büyük müçtehit, Şeyhül İslam gibi isimler takıyorlar. Onun sapık fikirlerine, bozuk yazılarına din ve iman diye sarılıyorlar. Müslümanları parçalayan, İslamiyeti içerden yıkan bu feci akıntıyı durdurmak için ehli sünnet alimlerinin onu reddeden, vesikalarla çürüten kıymetli kitaplarını okumalıdır. Bu kıymetli kitaplar arasında büyük imam, derin alim Takiyüddin Sübki'nin rahmetullahi teala aleyh Şifaü's Sikam fi Ziyareti Hayril Enam kitabı İbn Teymiyye'nin bozuk fikirlerini mahvetmekte, fesatlarını yok etmekte, inatçılığını ortaya koymaktadır. Kötü niyetlerinin, bozuk inanışlarının yayılmasını önlemektedir. 10. El Cemaatül İslamiye bid'at fırkasını 1360 Hicri 1941 miladi senesinde Hindistan'da Mevdudi isminde bir mezhepsiz kurmuştur. 1988 tarihli Eş-Şakikan ismindeki kitapta Hümeyni'yi metheden yazıları mevcuttur. El Cemaatü't Tebliğiye fırkasını da 1345 miladi 1926 senesinde Muhammed İlyas Dehlevi kurmuş, 1363 miladi 1944'te ölmüştür. Yerine geçen oğlu Muhammed Yusuf Arabi Hayatü's Sahabe kitabında eshab-ı kiramı çok methederek gençleri aldatmaktadır.
Ömer Rıza Doğrul'un İngilizceden Türkçeye tercüme ettiği Asr-ı Saadet Tarihi başka olup El Faruk kitabının müellifi olan Hindistanlı Şibli Numani'nin Es-Siretün Nebeviyye kitabının tercümesidir. Yusuf 1394 miladi 1974'te öldü. Faydalı Bilgiler kitabına bakınız. Şibli Numani 1332 miladi 1914'te öldü. Herkese lazım olan İman kitabında El Faruk kitabı geniş anlatılmaktadır. Ehli sünnetten ayrılmış olanlar yukarıda bildirdiğimiz isimler altında gizlenerek kendilerini Müslüman tanıtıyorlar. Müslüman olmayanlarla münakaşa ederek İslamiyetin hak din, biricik saadet yolu olduğunu anlatıyorlar. Bunu anlayanlar hemen Müslüman oluyorlar. Fakat bu zavallıları aldatarak kendi bozuk fırkalarına çekiyorlar. Nobel mükafatı almış olan fizikçi Abdüsselam Kadiyani'dir. 1980 senesinde Cenup Afrika'da Hristiyanlarla mücadele ederek onları İslamiyete cezbeden Ahmet Didat da ehli sünnet değildir. Bu mezhepsizler yeni Müslüman olanların ehli sünnetin hak yoluna, ebedi saadete kavuşmalarına mani olmaktadırlar.